Merhaba arkadaşlar. Bugün birazcık Ho'oponopono'dan söz edelim istedim. E, Ho'oponopono denildiği zaman benim aklıma ilk gelen hayatının sorumluluğunu almak. Ne demek hayatının sorumluluğunu almak? Birazcık ona değineceğim. Öncelikle e, birçoğumuzun bildiği bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Dört cümleden oluşuyor. Senden özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Ee, ve hayatının sorumluluğunu alman gerektiğini ifade eden ve bu cümlelerle farkındalık ve biliş oluşturarak dönüştürme şansı veren bir yöntem Ho'oponopono tekniği. Ho'oponopono'yu ilk okuduğum zaman ben yansımalarımız, aynalarımız üzerinde çok düşünmüştüm. Ee, ve bunu sıklıkla ifade etmiştim atölyelerimde de. Hep aynalarımız diyoruz, yansımalarımız diyoruz. Nedir bu yansımalarımız ve aynalarımız? Karşıma çıkan her insanın ya da birçok insanın sergilediği e, olumsuz tutumlar, davranışlar hepsi bende var mı? Ya bende yoksa? Bunun gösterdiği davranış bende yok. Bu benim nasıl aynam olur gibi sorular da alıyoruz çünkü. Burada başka bir şekilde size sizi yansıttığını ifade edebiliriz. Evet, iki şekilde de bakılabilir bu noktada. Karşıma çıkan insanda açığa çıkan o davranış, o tutum, olumsuz gibi nitelendirilebilecek e, davranış her neyse bende olabilir, olmayabilir. Bu anlamda beni bana yansıtmayabilir. Ancak bir diğer perspektiften bakarsam, karşıma çıkan insanda açığa çıkan o davranış her neyse bende olmasa dahi neden beni rahatsız etti noktasından bakıp bana neyi geri bildiriyor, neyi yansıtıyor şeklinde bakarak bana hangi duyguma, hangi inancıma, hangi bakış açıma hizmet ederek geri yansıtmada bulunuyor diye bakarsam benim işim çok daha kolaylaşacak bu yaşam yolculuğunda. Bana kendimi yetersiz mi hissettirdi, değersiz mi hissettirdi, hangi korkuma bastı, hangi korkumu dönüştürmem için sistem bu insanı ya da bu olayı benim karşıma çıkardı şeklinde bakabilmek, o kişiyle ya da olayla özdeşleşmeden ayrışmama ve daha farkındalıklı bakabilmeme katkı olacak. İçerisi nasılsa dışarısı da öyledir. Yani ben kendi içimde gölgede bıraktığım, görmezden geldiğim, baskıladığım hangi duygulara sahipsem hayatıma da muhtemelen öyle insanlar çekmem ihtimal dahilinde.
Buradan ötürü hayatıma çektiğim insanların neden hayatıma, alanıma geldiğini bilmek istiyorsam dönüp tekrar içeri bakmam gerekiyor. Gölge yanlarımız, görmezden geldiğimiz, baskıladığımız, çoğu zaman yadsıdığımız yanlarımız, veçelerimiz. Bu bağlamda baktığımız zaman karşımıza çıkan insanların aslında gölgede kalan parçalarımızı da bize geri yansıttığını görme şansını bize veriyor. Hani dışarıdan e, büyük bir hayranlıkla izlediğimiz insanlar, bilgisine, ilmine, tavrına, duruşuna hayran olduğumuz insanlar, işte onlar da bizim ışık yanlarımız, ışık veçelerimiz. Buradan ne anlarız peki? Biz içimizde aslında karanlığı da ışığı da barındırıyoruz. Ancak karanlık olarak değerlendirdiğimiz parçalarımızı yok sayıp, yadsıyıp, üzerini kapatmaya çalışırsak bu bizi rahatsız edecektir. Işık yanlarımızı da aynı şekilde. Onları fark etmek, açığa çıkarmak için neler yapabileceğimizin farkında olmak gerekiyor. İşte tam bu noktada gölge yanlarımızı fark etmek, onları baskılamak yerine evet seni görüyorum, varsın, varlığını kabul ediyorum, seni yok saymıyorum noktasında olmak. Işık yanlarımızı da aynı şekilde açığa çıkartmak için bilişimizi yükseltmek belki bu anlamda. Buradan yola çıkarak aslında bir dengenin oluşması gerekiyor içeride. Öfkeli yanımı bastırırsam o da beni rahatsız edecek. Öfke de gerekli bir duygu. Aynı şekilde potansiyelimi ve donanımımı içeride baskılarsam o da beni rahatsız edecek. O zaman onu açığa çıkartabilecek neler yapabilirim? Donanımımı, meziyetlerimi nasıl açığa çıkarabilirim? Bu yaşam yolculuğunda hayatımı daha keyifli hale getirecek neler yapabilirim noktasından bakabilmek gerekiyor. Evet, Ho'oponopono cümlelerine şöyle baktığımız zaman özür dilerim, lütfen beni affet. Aslında ne olduğunu bilmediğimiz bir şeyin, yani beden, zihin sistemimize girmiş olduğunu kabul etmek için söylediğimiz bir cümle. Teşekkür ederim ve seni seviyorum. Teşekkür ederim, minnettarlığımızı ifade ediyor bildiğimiz gibi ve sorunun çözüleceğine olan inancımızı arttırıyor da diyebiliriz. Ve seni seviyorum zaten kendi içerisinde çok sihirli bir cümle. Sevgi enerjisinin dönüştürme gücünü hepimiz biliyoruz. Tıkanık enerjinin akmasını sağlayan ve bizi yaratıcıya bağlayan muhteşem bir cümle diyebiliriz. Ve Ho'oponopono e, yöntemini nerelerde kullanabiliriz? E, enerji yollarımızı dengelemek ve güçlendirmek için kullanabiliriz. Gücümüzü ortaya çıkarmak için kullanabiliriz. Çekirdek inançlarımızı fark edip dönüştürmek için kullanabiliriz.
İlişkilerimizi iyileştirmek, geçmişte yaşadığımız travmaları iyileştirmek, dileklerimizi, arzularımızı tezahür etme yolculuğunda kullanabiliriz. Ve tabii ki bilinçaltımızda sevgi dolu düşüncelere yer açarak hayatımızı da bir sevgi bahçesine dönüştürmek mümkün. Dediğim gibi hayatın, yaşanılan durumlar, olaylar her neyse, karşımıza her kim çıkıyorsa çıksın. Mutlaka ama mutlaka bir sebebi olduğunun farkında olarak sorumluluğu almak. Çünkü etki ve tepki yasasının farkındayız. Evrensel yasalar çerçevesinden bakarsak. Etki ettiğimiz her ne varsa belirli suretlerde sonrasında karşımıza çıkabiliyor. Bundan ötürü bugün yaşadığım hangi durum bana tatsız bir geri bildirimde bulunuyorsa ve ben bundan hoşnut değilsem o zaman ne diyeceğim? Şu an farkında olamayabilirim bunun sebebinin. Hangi etkiyi nerede yarattığımın farkında olamayabilirim. Ancak biliyorum ki eğer ben bu olayı yaşıyorsam ya da bu insanı hayatıma çektiysem mutlaka bunun bir sebebi var. Ben şu an farkında olmasam da bunun bir sebebi var. Çünkü evrensel yasalar çerçevesinde baktığımız zaman hiçbir şey şaşmaz. İlahi bir plan çerçevesinde devam eden bu hayat yolculuğunda hiçbir hataya yer yok büyük plan içerisinde. Ve bu noktada teslimiyette olduğumu ifade ederek bunun hediyeleri nelerdir? Şu an farkında değilim ancak bunun bir hikmeti vardır muhakkak bu olayı yaşıyorsam ya da bu insan benim hayatımdaysa muhakkak ki bunun benim şu an farkında olmadığım bir sebebi vardır noktasından bakarak tüm sorumluluğumu alıyorum. Şu an bu durumu yaşamama sebep olan her ne varsa içimde seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bu cümleleri teslimiyet halinde, meditatif bir halde özellikle oturup içe yönelerek ifade ettiğimizde olayın, olaya karşı bakış açılarımızın enerjisinin ne kadar değiştiğini fark ediyor olacağız. Mutlaka bunu deneyin ve farkı hissedin. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.